Evet. İlk kalamarımızı aldık. Subhanallah, çok güzel. İnşallah gözüküyordur. Ya Allah, bismillah diyelim. Şöyle kenara alalım. O da yapacağını yapsın tabii ki. Evet, ikinci de geldi. Bugün o güzel. Oltanın ucu gözüküyor mu bilmiyorum ama gelirken şöyle çıkarırken de hafifçe yükseltiyoruz. Yavaş yavaş çıkarıyoruz. Arkasında var galiba kalamar. Aynen öyle. Hadi. Aldım. Aldım. Hemen görerek almak bu olsa gerek. Bismillah dedik. Hemen üçledik kalamarımızı. Çok vakit kaybetmeden hemen bunu suyla buluşturacağım. Aldım. Oo, fena değil. Aldım aldım. Biraz daha görürsünüz. İşte geldi. Yine şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şu arkadaşlarının yanına onu bir park edelim. Evet, aldım. Şöyle oltanın ucu gözüksün diye şu ışığı da açayım. Evet. Tahmin ettiğim gibi çoğuna göre orta boy bir kalamar.